Merhaba arkadaşlar. Voice'a hoş geldiniz. Ben Behlül ve sizinle beraber bir suçluluk dünyası olan aşırı derecede şiddet ve vahşetin içinde bulunduğu her tarafta kanlar fışkıran Minecraft oynuyoruz. Hoş geldiniz. Sizinle bugün çok fazla kan fışkırtıp çok fazla dehşet saçacağız sağa sola. Bugünkü dehşet kaynağımız Allah'ım. Orada bir inek var. Beni her an paramparça edebilir. Arkadaşlar ne yapacağım? Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Paramparça olmak istemiyorum. Hayır, her yerde, her yerimden kan fışkırsın istemiyorum. Çok özür dilerim. İnek lütfen gelme lütfen. Lütfen, çok korkuyorum inek lütfen. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Evet, elimde bir ok var. Bu, bu okla şuradaki taştan bile kan fışkırtabilirim arkadaşlar, evet. Gördüğünüz gibi yeşil kan fışkırdı az önce. Toprak, toprak kanı fışkırıyor şu anda. Çünkü bu çok dehşet ve şiddet içeren bir oyun. <gasps> Bakın kel oldu. Aman tanrım. Toprağı kel ettik. Aynı zamanda kuraklığa da yol açıyoruz bu oyunda. Lanet olsun. Evet, bugün size eğer şunlardan korkmam geçer. <gasps> Bakın kan. Aman tanrım. Oyun gerçekten de kan içeriyormuş. Şuna bakın. Çene ucunda kan var. Hayır, bu kesinlikle gül değil. Bu ucunda kan olan, dehşet olan çiçek bu. Bu dehşet çiçeği. Cehennemin çiçeği bu. <gasps> İşte bu oyundaki en tehlikeli varlık. Kuzu. Her an meyleyip ödünüzü patlatabilir ve patladığınızda her yere kan fışkırır. Değil mi? Evet arkadaşlar, bugün size en sinsi yollarla, en en aşağılık yollarla, en nasıl diyeyim böyle mafya babası tarzıyla nasıl araba çalınacağını öğreteceğim bu oyunda. Ee, gördüğünüz gibi orada dört tane araba var. Oyunun bir sürü çeşit araba var biliyorsunuz oyunda, aman tanrım. Oyunda o kadar çok çeşit araba var ki hangisini çalsam bilmiyorum. Şunlardan kırmızı olan Porsche, şuradaki Lamborghini, şuradaki Bugatti, şuradaki de Ferrari. Pardon, Ferrari kırmızı olan şu Bugatti. Arkadaşlar ne kadar güzel. Şimdi birazdan araba çalacağız. Çok heyecanlı değil mi gerçekten? Aman tanrım. Aman tanrım. Aa işte. İşte evet. Burada bizim suç arkadaşımız. Bakın. Her yere ok fırlatıyor. <gasps> Bizi vurdu. Bakın kalbimiz gitti. Bizim bu kadar çok kalbimiz var, artık öldük. Kan fışkırdı az önce. Bakın sırtımızda ok var. Kolumuzda ok var. Ve oradan şu an kan fışkırmakta. Bakın görüyorsunuz değil mi? Kan fışkırıyor. Bakın. Görünmez ama şey. Öyle. O kadar çok şiddetli ki biraz da az şiddet olsun bazen diye görünmez yapmışlar kan arkadaşlar. Hiç yapmayın öyle. Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Biz arabayı çalacağız ama adı üstünde. Her zaman yaptığımız gibi çalacağız bu arabayı. Onun için gidip adama yani nasıl diyeyim arabanı çalacağız diyemeyiz ki. Orada büyük ihtimal bir göre- görevli vardır. Burası araba kiralama.
Hemen gidip adamın durumuna bakmamız lazım şu anda. Bizi şu an gördüğünü pek sanmıyorum. Kafası diğer tarafa çevrildi şu an. Bakın. Birisi kızgınlıktan yeri delmiş. Kesinlikle buranın içine biri öldürdüğü bir adamı koyacak ve kapatacak üstüne. Evet. Kesinlikle öyle bir şey olacak. Evet, gör-, duydunuz değil mi adamın sesini? Telefonla konuşuyor sanırsam. Bakın evet. Evet. Rent a car. Evet. Doğru yer. Araba kiralama. Haklısınız. Evet. Tam burası. Evet adam. Ah! Lanet olsun, beni gördü. Hemen etrafından dolanmalıyım. Hemen etrafından dolanmalıyım. Ya da niye biz böyle yapıyoruz ki? Adamı öldürebiliriz. Adamı öldürebiliriz. Elimizde ok var. Elimizdeki okla her şeyi yapabiliriz. Aman tanrım, ne kadar çok fazla kalmış ki. Aa, gözlerim, gözlerim, gözlerim. <laughs> Yanımda beş yaşında kuzenim vardı ve artık çok ağlıyor. Artık geceleri uyuyamayacak. Lanet olsun. Arkadaşlar biz o kadar acımasız ki hemen şu arabayı çalıp gitmek istiyorum. Ha, siyah olan orada çok güzel bir pozisyonda duruyor. Adam bizi yakalayamadan, oradan çıkamadan hop atlayıp evet üstüne bindik ve artık sürebiliriz, kaçabiliriz. Artık arabamız var, her şeyi yapabiliriz. Hayat, hayatı çok seviyoruz artık, harika, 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 evet işte bu mükemmel, mükemmel, mükemmelin ötesi. Evet, evet, görüyorsunuz değil mi? Artık bir arabamız var beyler. Beyler bayanlar, artık bir arabamız var. Sesi kısayım, fazla bağırma sesi gelmesin. Çünkü etrafta sürekli cinayet işleniyor. Ee, evet, arabamız var ve biz bu arabayı şey için kullanmayacağız kesinlikle. Bir yerlere gitmek için kullanmayacağız. Bu arabayla tavuk ezeceğiz, tavuk. Tavuk. Yeah. Çok özür dilerim. Çok yaşa demediğinizi biliyorum çünkü bu oyunu oynayanlar, bu oyun oynayanlar acımasız oluyor. İnsanların ölmesini istiyor bu oyun oynayanlar. Çünkü bu oyuna, bu oyunda birilerini öldürdükçe biz puan kazanıyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, artık arabamla istediğim her şeyi yapabilirim. Hatta suda bile gidebilirim. Bakın. Araba o kadar güzel ki, o kadar dehşet verici ki suda bile gidebiliyor bu araba. Gerçek hayat olsa gidemez. Tabii normal Legolarla oynasaydık gitmez bu araba suda. Ama burada gidiyor. Evet. Kafam... <gasps> Boğulacağım, boğulacağım, inanamıyorum, boğulacağım. Oyun boğulmayı öğretiyor arkadaşlar. Oyun insanları boğulmaya teşvik ediyor, görüyor musunuz? Kesinlikle oynanmaması gereken bu oyun. Evet, bu kesinlikle şu gündemdeki haberlerle dalga geçmek için çektiğim bir videoydu arkadaşlar. Ee, şöyle söylemeliyim ki haberde amaç belli olduğu için gerçek haber yapmak yerine amacı destekleyen haber yapmaları daha kolay oluyor. Onlar için daha içten oluyor. Daha işe yarayıcı oluyor. İşe yarayan bir şey oluyor yani. O yüzden böyle videolar seçip duruyorlar. Yani biz böyle dalga geçmek için mesela ben video çektim. Mesela ben videoyu <laughs> haberden önce çekseydim kesinlikle bunu bir yerden bulup işte böyle yapılıyor, işte şöyle yapılıyor, işte videoyu çeken delirmiş falan filan yaparlardı.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Minecraft'ı bırakmıyoruz. Her zaman Minecraft olacağız. Yasak, yasaklamalar hiçbir işe yaramayacak. Belki de yasaklayamazlar zaten. İmza topluyoruz şu anda. Öyle yasaklama olayı olursa kesinlikle karşı çıkacağız bakanlığa. Yasaklarlarsa da zaten yasaklamış olurlar. Bizden almış olmazlar. Her türlü gireriz. İzle-, İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kendinize iyi bakın.